Bugün eee, bir saat sonra çekeceğim dediğim işte ikinci video, ikinci chapter'ı atacağım. Atacağım. Ha, neyse, boş verin siz. Eee, hemen şöyle başlayalım diyecektim de durun bir tekrar başlayalım. Restart atınca reklam gidiyor, boş verin. <laughs> Eee işte az önce aldığım lockpick'i gördünüz ya, lockpick'i bu tuvaletin üstünden alıyorsun işte. Neyse. Şu an chapter ikideyiz. Emily değil galiba karakterin adı. Hikayesini atalım. Gerek yok hikayesini. Ben hikayesini takmıyorum. Üçüncü chapter'da size gizli bir şey göstereceğim bu arada. Hem gizli sonu hem de gizli bir şey daha göstereceğim, kaset. Ama kaset Rusça. O yüzden hiçbir şey anlamıyorum. Neyse. Bu lockpick'i aldığınız kapıyı açmayı denemeyin. Kapı bir da şey, şey işte buraya açıp alıyorsunuz. Bu lockpick'te buraya açıyorsunuz. Buradan wrench çıkıyor. İngiliz anahtarı mı ne diyorlar bunu hatırlamıyorum ama bu wrench kullan.
I need to find the way out.
Burada her yeri arayın. Arayın. Şimdi burada e, kod istiyor. Koddan açtıktan sonra bana handle çıkacak. Size farklı şeyler çıkabilir. Bu kod şey, birinci chapter'daki hani kod vardı ya, e, o sanal şeyde işte sanal diyorum. Uygulama gibi bir şeyde kapıyı falan açıyorduk. Elevator'ı falan kaldırıyorduk. Orada e, onun koduyla aynı yani. Aynı değil de bu üç haneli kod, bir de onu da söyleyeyim. Sadece üç hanesi var. Bu ikisi bu iki kod her girdiğiniz her oyunda aynı, her oynadığınız chapter'da aynı chapter'da e, durun anlatayım ya. İşte bu kodu girdiniz ya, bu kod bu chapter'ı oynadığınız bütün chap yani bütün maçlarda oyunda aynı oluyor kod. Anladınız siz işte. Anlamadıysanız da yapabilecek bir şey yok. Şimdi bu şey ses çıkartıyor. Bunu açtıktan sonra şöyle hatta bir bakalım, bir şey yok değil mi? Açık bıraktığımız yok. Şunu kapatmayı unutmayın. Onu da fark ediyor. Her şeyi fark ediyor manyak. Neden manyak dediğimizi de biliyorsunuz zaten. Neyse. Buradan hemen konuşturuyorsunuz.
Ah, crap.
Ah, what's that noise?
Kapatıyorsunuz. Işığı kapayın. Işığı kapattı, e, kapatmadığınızı kapattığınızı test etmek için şurada bir delik var. Bir de şu kilidi kapayın.
I need to get back to the cell.
Kilidi de kapamamız lazım.
I hope he won't suspect a thing.
Hemen kapımızı kapatıyoruz. Orada kapıyı eğilip açamıyorsunuz. Bir de kapatamıyorsunuz. Ona dikkat edin. Kesinlikle ayağa kalkıp kapatın. Yoksa ölmüyor. Olmuyor. Ben anlamadım ne kadar saçma bir şey ama.
Goddamn compressor.
Şurada yüz doksan altı yazıyor. Bende kod öyle olabilir ama sizde farklı oluyor.
While he's out, I can sneak a peek into his room.
Bu kapının şurasında yüz doksan altı yazıyor. Bu oradaki üç haneli şifre kod. Gördüğünüz gibi.
Ee, o adam işte gidecek şimdi.
Huh?
Gitsin. Gitsene.
Well, wait a second.
Allah'ım yarabbim ya. Bu arada sadece şey değil.
Someone was here.
Oradan da yapamıyorsun yani. Sadece orada değil. Ee, şu kapı falan, kapan falan çıkarsa kapandan da görebiliyorsunuz.
My mind's playing tricks on me.
İlla bir ses çıkartması lazım ama. Hemen girelim. yüz doksan altı yedi kodumuz. Burada e, secret ending de göstereceğim. Normal ending'i de göstereceğim. Yani gizli sonu da göstereceğim. Secret end, secret. İngilizcemden nefret ediyorum. Neyse. Hemen şöyle kapıyı kapa lütfen. Bu door handle şuraya takıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Bu şey, bu buzdolabı ve mikrodalga bir kere kullanacaksınız bunu ikisi, iki şeyi. Ee, bunları açık tutun. Zamandan gitmesin. Burada crowbar çıkabiliyor. Eğer şanssızsanız, e, görmediyseniz direkt buraya gidip şurada da crowbar çıkabiliyor. Ee, şuradan buzu alıyorsunuz. Sonra dolabı kapatıyorsunuz. İlk önce normal sonu göstereyim ben ya. Bunu şey yapıyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. Bu şey oluyor. Eriyecek. İçinden anahtar çıkıyor. Hep aynı şey çıkıyor. Hep aynı anahtar çıkıyor bu arada.
Damn.
What's that noise you're making?
Buradan bu anahtarla sadece bu kapıyı açabiliyoruz. Buradan Nippers çıktı. Ay pro. İngilizce de bilmiyorum ki bunların adını. Buradan Successors çıktı. Successors. Successors. Sketchers. Ah ah. Yes. Hayır. Oh. Oyun buga giriyor bazen. Şey olmuyor. Algılamıyor. Şey çünkü. Neden olduğunu bilmiyorum ama hareket ederken bir şeye bastığınızda algılamıyor.
Huh? Well, wait a second.
Bu şeyde de birinci chapter'da olduğu gibi her şeyi kapatın.
Someone was here.
Açık olan her şeyi tabii. Kapalı olan her şeyi de açın. Yani kapalı olan şeyleri, adamın kapattığı ve kapalı tuttuğu şeyleri kapalı, e, kapalı tutun.
My mind's playing tricks on me.
Açtıktan sonra kapatın. E, açılı olan şeyleri de e, kullandıktan sonra kapatın yani. Bu kadar. Anladınız siz işte. Birinci chapter'da daha net anlatmıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz size izle. Neyse, bu adam gidiyor. Bu chapter zaten, yani chapter diyorum. Bu süre zarfında bir sürü şey yapacağız. Burada bucket çıkabiliyor. Bucket bazı yerlerde çıkabiliyor. Bu şeyleri çıkabiliyor.
Çok trap var sandım. Şu level'lar hiçbir şey yaramıyor. O gizli son için daha çok. O yüzden buna pek gerek yoktu ama. Şuradan hemen anahtarı alalım. Anahtar o dolaplardan da çıkıyor. İki dolaptan birinde. Ya da burada çıkıyor. Genellikle burada çıkıyor ama. Bu anahtarla o fuse box, yani elektrik kutusunun olduğu yeri açıyoruz. Hemen açtık gördüğünüz gibi. Şurayı açık tutun. Bucket'te su dolduracağız bunu. Bu odaya son defa giriyoruz bu arada. Son defa gireceğiz bu odaya. Eğer normal son kullanıyorsanız ama normal sonda oynayacaksanız, yani benim yapacağım sonda üç kere gireceğiz. Hemen suyu açıyoruz. Buradan kapatıyoruz. Bunu kilitliyoruz. Bu süre zarfında bir kere kullanacağız bunu zaten. Demiştim. Ee, buradan çaydanlığı alıyorsunuz. Yani işte şey yapıyorlar ya. Fıs fıs gibi bir şey işte. Adını bilmiyorum ama bunu yağla kaplıyorsunuz. Bu yağ. Buna basıyorsunuz. Elinizde bu olacak tabii. Elinize bu olunca buna basıyorsunuz ve şuraya döküyorsunuz onu. Sonra bunu bir kere tıklayıp çeviriyorsunuz. Eğer bir kere daha tıklarsanız e, şuradaki şey açılıyor. O zaten bu şeyin amacı şuradaki hava gelen buradaki sisi, su gibi bir şeyi, havayı, zehirli hava gibi bir şey işte, e, kapatıyor bu tamamen. Biz buraya basabiliyoruz. Bu şey çok önemli. Son e, şey normal son için çok önemli bir şey bu. Zaten bu olmadan, bu şey olmadan, bunu alamadan normal sonu yapamıyorsunuz. Ben onu söyleyeyim. Ee, şimdi birinci chapter'da olduğu gibi şey var burada. Yukarıda bir ses çıkaran şey var. Bu yüzden buraya kesinlikle dikkat edin. İlk önce bir kontrol edin. Her şey kapalı. Değil mi? Ee, bu kapalı, bu kapalı. Bu fuse box, benim fuse box açık kalsın diyeceğim de. Aslında açık kalmasın. Yok, açık kalsın, açık kalsın. Zaten hemen yaparız, çıkarız. Bu şeyi özellikle göstereceğim. Bu şeyi normal YouTube'da istediğiniz her yerden bakabilirsiniz zaten. Hep aynı oluyor.
Damn.
Bu fuse'u alıyorsunuz.
Ah, what's that noise?
Bu anahtarla açtığımız yere takıyorsunuz bunu. Burayı kesinlikle kapatıyorsunuz. Ee, burayı kapatıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Ee, ben orayı göstermeyeceğim için kapattım. Bu iki kapıyı sakın kapatmayın. Çünkü manyak bunları e, manyak diyorum. Çünkü adam öyle. E, bir daha böyle. Neyse. Hı. Çünkü bu kapıyı açık bıraktı. Bu iki kapıyı açık bıraktı. Bu kapıyı açık bırakmadığı için bunu kapayabiliyorsunuz.
Şu an hiçbir şey fark etmedi. İki odada. Hiçbir şey yok. Tamam, sakiniz. Orada zaten musluğu kapamıştım.
Huh? Well, wait a second. Someone was here.
Yok. Evet.
My mind's playing tricks on me.
Şimdi. Bütün iş burada zaten. Buradan bir tane daha şey çıkabiliyor. O eşyayla bağlantılı oluyor bu zaten. Ee, buradan ilk önce asansör çekeceğiz. Hani bu lever arm vardı ya. Bu lever arm, lever arm işte ne alsa bunu tekrar buraya takacağız ama ilk önce asansörü kaldırmamız lazım. Hiçbir şey yaramıyor. Ee, bunu kaldırıp aşağı atsak bile. Bu arada bunu kaldırdığınız zaman sakın içine girip çekmeyin şunu. Boğuluyorsunuz, ölüyorsunuz. Ee, şurada herkes de aynı olduğu gibi bütün herkes de aynı bu. Şu ikisini yakıyorsunuz, bir de şu ikisini yakıyorsunuz. Bu kadar. Basit. Bu zaten açık kalıyor. E, bu sonra bunu basıyorsunuz. Bunu hemen almamız lazım. Bunu alacağız. Sonra bunu takacağız. Yani takmamıza gerek yok ama ister takabilir. Ben takmadım. Şu an göstermek olsun diye taktım. Tamam. Şimdi bunları teker teker kapatıyoruz. Bir şey fark etmez değil mi? Evet, pek bir şey yapmadık çünkü. Zaten asansör istese de fark edemez. Nereye gidiyor bu? Asansör gitti.
Huh?
Zaten oraya hiç gittiğini görmedim.
Well, wait a second.
Galiba bir kere falan gittiğini gördüm de. Ona da bir şey var mıydı yani?
Someone was here.
O zaman ilk oynadığım zaman mı? Yok. İlk oynadığım zaman ikinci chapter yoktu.
My mind's playing tricks on me.
Sadece demoydu. Adam hemen içeri gitsin. Şu elime aldığım solution M L iki bin iki yüz dört bin beş yüz işte ne alsa iki yüz kırk beşi şöyle açıyorsunuz kapıyı ilk önce tabi. Şu gördüğünüz kağıdı, bu çekmecede oluyor hep bu kağıt. Bu kağıda döküyorsunuz. Yani basıyorsunuz. Eğer telefonda oynuyorsunuz ya da şeyde oynuyorsunuz, P C'de. E, doksan sekiz yirmi üç. Unutmayın doksan sekiz yirmi üç. Burada hep farklı kod çıkıyor bu arada. Şey yapacağız. Şurada gördüğünüz bu ilk oyunda açtığımız şey var ya, üç kere gireceğiz demiştim. Bu da üçüncü ve sonuncu girişimiz zaten buraya da.
Ah, crap.
Buraya Çek, tekrar çalışıyor.
Oh, what the hell?
Burada sonra bunu şey yapıyorsunuz, kilitliyorsunuz.
I need to lock him up when he's inside the room.
Bu adam buraya geldiğinde bu kapıyı kilitleyeceğiz. Şurada gördüğünüz şey var ya, kilitleme şeyi. Onunla kilitleyeceğiz. Sonra odasına gidip o doksan sekiz yirmi üçü o şey kasaya gireceğiz. doksan sekiz yirmi üç hemen aklımıza tutalım. doksan sekiz doksan sekiz.
Goddamn compressor!
O adamı sakın yakalanmayın. Önünüz kopar.
Come on.
Tamam, hemen hemen.
Open the goddamn door!
doksan sekiz yirmi üç.
I need to get out of here before he breaks in.
Tamam, hemen kaçıyoruz buradan. Key card'ı alın. Buradan gidiyorsunuz. Bu exit kapısına basıyorsunuz key card'ı. Sonra hem altta hem üstte iki tane şey oluyor burada.
Come on, think faster.
Bunları açıyorsunuz. Ah, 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 oh, Allah'ım ya. Ah. Kaçtık. <laughs> ee, korkacağımı beklemiyordum. Nasıl o kadar hızlı kap- kırdı kapıyı? Allah Allah, neyse. on üç dakika on saniyede bitirmiş bu arada oyunu. Ben daha hızlı da bitirmiştim. Ee, neyse. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ha yok. Gizli sonunda göstereyim. <laughs> Ee, bu videoluk bu kadar değil arkadaşlar. Gizli sonunda göstereceğiz. Exit to main menu. Ben burayı yaptım, düzelteceğim. Reklam çıkacak çünkü.
My friend threw a party tonight. Lots of people all drinking and
Evet arkadaşlar, geri geldik. Hadi bakayım. Burada door handle çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi çıktı. Nasıl da tahmin ettim ama. Ee, eğer burada door handle çıkıyorsa şey, o açtığımız üç tane şifre kodu var ya, yüz doksan altı üç bana göre yani. Ee, orada da crowbar çıkıyor kesinlikle.
I need to find the way out.
Ben çoğu şeyi biliyorum zaten, çoğu şeyin yerini çıkma yerine göre. Ee, burada hemen tekrar dediğim gibi bütün kodlar aynı. Eğer unutursanız kodu da zaten buna basarak yapabiliyordunuz. Ama göstermeyeceğim şimdi. Boşuna uğraşmayın. yüz doksan altı. Hemen aldık crowbar'ımızı. Dediğim gibi crowbar çıkıyor. Burayı kapatıyoruz. Sonra gizli son yapmak için bakın hızlı olmanız lazım. Yoksa adam sizi yakalayabiliyor tekrar. Bunu alıyorsunuz. Ee, sonra mikrodalgaya atıyorsunuz yine. Çünkü anahtar çıkıyor dediğim gibi. Hep anahtar çıkıyor bu buzun için, buzun içinden. Burayı açan anahtar.
Holy...
Hemen alıyorsunuz. Çabuk çabuk çabuk.
Oh, what the hell?
Ee, şuradan açıyorsunuz. Bu şeyi alıyorsunuz. Şu kayıya takalım hemen. Ee, şunu bu lever arm'ı bu kutunun içine koyuyorsunuz.
I need to get back to the cell.
Kutuyu koyduktan sonra hemen cage'ine e, cage'inize yani hapis olduğunuz yere gidiyorsunuz.
I hope he won't suspect a thing.
O koyduğunuz kutu bizim birinci oyun, oyunda, birinci chapter'da oynadığımız adam var ya, o adama gidiyor. O adam sonra bizi kurtaracak. Hani biz bir karakteri kurtarıyorduk dediydim ya. Bir tane daha son var dedim. O karakter, e, o zaman kurtardığımız karakter bu karakter.
Huh? Well, wait a second.
Şimdi adam e, bunu o kutuyu alacak, o adama götürecek.
Someone was here? My mind's playing tricks on me.
Ondan sonra e, şey olacak. O adam, biz o elevator'ı çalıştıracağız ya. E, güç sağladığımız için elevator çalıştıracağız. Elevator'ı çalıştırdığımızda da o adam da kendi elevator'ını yani asansörünü çalıştıracak. O lever arm'ı da aşağı ince bizi kurtaracak. Neyse. Zaten göstereceğim şimdi hepinize. Bucket burada mı? Bucket burada. Bak bak ne olur. Ben ne diyorum ya, Türkçe konuşmam lazım. İlk önce suyla bir dolduralım şu şeyi. Bu sefer iki kere girmiş olduk buraya. Sadece iki kere giriyoruz buraya. Işık kapalı mı? Kapalı. Hemen aynı şeyleri yapıyoruz. Oyunda e, yarımını, yarısını aynısını yapıyoruz. İlk sonda yaptığımız, normal sonda yaptığımız gibi. Şurayı kapamasaydık keşke. Tamam. Çok güzel. Buradan hemen bunu tekrar yapıyoruz. Buraya basmazsanız dönmüyor. Dönmeyince de çalışmıyor. Gitmiyor. Şey, sis gibi şey. Oha. Ondan sonra burada Success çıktı bu sefer. Normalde biz şuradan almıştık. Ee, ondan sonra şurayı açın. Şurayı açıyoruz. Ee, orası anahtarsız açılmıyor. Göstermiştim zaten. İlk oynadığımız şeyde de maçta da. Şuradaki şey gitmiş gördüğünüz gibi. Artık buradan geçebiliyoruz. Şunu basabiliyoruz. Şimdi buradan şey çıkacak.
Holy...
Fuse çıkacak.
Oh, what the hell?
Fuse bu arada Rainbow Six Siege'ler. Benim gibi Rainbow Six Siege oynayanlar. Arada bir sırada tabii bilgisayarım yok ama. Buradan hep aynı şey yapıyorsunuz. Bildiğim, bildiğiniz gibi. Burayı kapamıyoruz. Her şey kapalı ve kapalı. Neyse. Bu kapıyı dediğim gibi açık bırakın. Kesinlikle adam direkt fark edebiliyor. Telepatika.
Bu adam herhalde hep geldiğinde buraya bakacak.
Huh?
Ama hiçbir şey bulamayacak çünkü bir daha girmeyeceğiz ki.
Well, wait a second.
Oraya iki kere giriyorsunuz gizli sonda. Gizli son bu arada normal sondan bence biraz daha hızlı ve daha kolay.
Someone was here?
Özellikle bilgisayarda oynayanlar için zaten acayip kolay bir şey.
My mind's playing tricks on me.
Ben tabletten oynadığım için. Oraya zaten bir daha girmiyorduk. Oraya da işimiz bitti. Şurayı basıyorsunuz. İsteyen şunu alabilir.
Ah, what's that noise?
Önce alalım. Aldık bunu. Her şeyi kapatın. Sadece kapatın. Açtığınız her şeyi kapatın. Sonra bekliyorsunuz. Hatta şöyle yatağa yatalım. Yatağa yatayım yok. Çünkü boş yatayım. Normalde de yatılmıyor zaten. Ee, o adam işte gidecek diğer adama. Bizim ilk chapter'da oynadığımız adam var ya, kaçtıydı. O adam diye kaçmaya çalışacak.
Who's making that noise?
O adam kaçmaya çalıştığı için de oraya gidecek. Gördüğünüz gibi gidiyor şu an.
Seems like I'm not the only victim of that psycho.
Normal son da yapabilirsiniz bug'la. Bug'ı gösteremeyeceğim ama çok basit bir şey. Adam burada kapıyı açıyor.
I should call for help in case someone else is around.
Open the door right now.
Bu kapıyı açınca yardım edecek işte bize. Orada hemen sağ sol yapıyorsunuz. İçeri girermiş gibi yapıyorsunuz. Yani içeri giriyorsunuz ama hemen çıkıyorsunuz buradan. Adam burada kalıyor. Manyak. Ondan sonra normal exit'la da çıkabiliyorsunuz. Aha diyecek şimdi. Evet.
Aha! Where are you?
Zamanlamayı biraz, diyalogların zamanlamasını bile biliyorum. bir, iki, üç.
You prick! He escaped because of you! Ah!
Adam bize gelecek şimdi. Biz kurtulacağız ama.
I need to crawl out of here through the sewer before he's back.
Kapı diğer taraftan kilitli olduğu için açılmıyor ama diğer adam bize yardım edecek. Hemen geliyor şu an.
Anybody! Help!
Wait, I'll open it.
Aha!
Come on, hurry up.
Gördüğünüz gibi ilk oynadığımız oyundaki karakter diye hatırlıyorum ben bunu.
<sighs> Thanks. I thought I'd never get out.
Quickly, let's get out of here.
Hemen gidelim. O ilk oyunda çıktığımız yer vardı ya, oradan çıkıyoruz zaten. Bu sefer daha hızlı bitirmişim galiba.
Let's leave before anybody shows up.
Dediğim gibi daha kolay çünkü. Daha hızlı. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.